Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine her zamanki gibi kurt oynuyoruz. Çabuk çabuk. Bugün arkadaşlar bütün hayvanlarımızı oynamaya çalışacağız. Bunlar kurttan bir başlayalım ve çok hızlı bir video olacak arkadaşlar. Hızlı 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 yapmalıyız. Ve şurada dursun daha iyi. İşte. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Hemen bir şey öldüreceğim. Gideceğim arkadaşlar. Mesela sincapları öldürelim. Bu oyunda oyuncu yapmışsa. Tık buraya. Şimdi ya. P gücü on beş. Hızlı hızlı yapmalıyız arkadaşlar. Hızlı hızlı. Bu oyunda sincap getirsinler ya. Çünkü sincaplar çok yansıyabilirler. Maçlar tanıyabilirler. Yani çok güzel oluyor. İşte çok çabuk çabuk çabuk. Kaybedeceğim çünkü kenara gidiyor çünkü ve tüm emek boşa gidiyor arkadaşlar. Tamam tamam. Çok çok çok. Çabuk çabuk. Çabuk. Hadi hadi. İşte on beş tamam. Hala zamanım var. Arkadaşlar bir de ben ayı yeni aldım. Son beş tane param vardı. Paramla da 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 e, ikinci miydi? Dördüncü müydü? Dördüncü sandığı açtım. Arkadaşlar burada ne göreyim? İçinden mistik çıktı. O mistik de bu. Buradan atlanırsın artık ya. Çok zaman kaybediyorum zaman. Ya gel gel. Tamam. Çabuk çabuk çabuk. İyi. Zamanım çok kısıtlı. İşte on beş. Hadi hadi. Hop hop hop. Bir de benim yavrum var arkadaşlar. Benim gibi. Çabuk çabuk çabuk. Nerede nerede nerede?
Tamam. Öldüm öldü. Çabuk. Çita çita çita. O kadar hayvanım var ki hepsini oynayabileceğimi bilemiyorum. Hızlı olursak onu belki de videoyu bitirebiliriz. Sevdiğim hayvan da tarafta kurt, tilki, vaşak, yani bütün hayvanları seviyorum. Ama kurt, ama çitayı daha çok seviyorum. Niye? Çita hem çok güzel hem de çok güzel yürüyor hem de çok güzel koşuyor. Ne? Yürüyüş sırasında en sevdiğim bu. Tamam. Çabuk. Çako çaka çaka. At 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 at. At hadi. Hadi at. Hadi tık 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 tık. Hadi hadi. Tık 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 tık. Hemen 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 hemen. Çabuk. Kanatlarımı açarak gidiyorum resmen. Tamam tamam. Onlar sıkıntılı, çok zaman götürür. Tavşikler tavşikler iş görür. Tam potumuzu da yedik ya. Hadi hele daha beş dakika var. Çok ummalıyım. Sırada kartal var. En sevdiğim hayvanlardan da biri. Cirafta. Çünkü kartal hem uçabiliyor hem de hem de o kadar yani çok güzel bir hayvan diyecektim ama bulamadım. Ama söyleyemedim. Bakın gördüğünüz gibi kartal hem uçabilir hem de istediğiniz zamanda yere inebilirsiniz. Ve de uçabilirsiniz. Uçmak daha iyi. Düşmanlardan kaçmaksa kaçmaksa uçmayı tercih ederim. Gel. Uykulu. Biraz martı gibi bir ses çıkartıyor ama neyse. Çabuk. Evet. Ve altı dakikaya kadar bütün hayvanlarımızı bitirdik. Oh. Bitirdim arkadaşlar sonunda ya. Ay. Hemen sizinle bir selfie çekelim ve video kapanışı da yapalım.
Bana bak oldu. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ve sürekli yorumlarda yazın. Ben siz yorum yazmadığınızda ben çok söylüyorum arkadaşlar. Lütfen abone de olun, like atın ve yorum da yazın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.